Ya bir ürünü satıyorsunuz ve taahhüt ettiğiniz özellik yerine getirilmiyor. yedi farklı sürücü testinde yedi farklı sürücünün üç yüz kırk kilowatt saati nerede görecek? Mercedes C L A'nın elektrikli araç almak isteyen arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben. Kanala hoş geldiniz. Size bugün Düsseldorf Klasik Remzi'den sesleniyorum. İnşallah iyisinizdir. Maalesef ülkemizdeki orman yangınlarından bizlerin de içleri yanıyor. Bir an önce yangınların sönmesi, bizlerin de sorumlu vatandaşlar olarak bu yangınlara sebep olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, yangınlar söndürülebilir ancak çıkmaması daha önemli. Bugün sizlere markaların menzil aldatmacasından bahsedeceğim. Bunu da Mercedes'in yeni çıkarmış olduğu C L A modelinden örnekleyerek konuşacağız. Biliyorsunuz Mercedes C L A'da sekiz yüz kilometreye yakın bir menzil taahhüt ediliyor. Hem de karma veride. Ancak incelediğimizde yedi farklı sürücünün testinin sonuçlarına baktığımızda yüz kilometrede en düşük on üç nokta beş kilowatt saatlerin, on dörtlerin, on beşlerin hatta on altıların bile elde edildiğini görüyoruz. seksen beş kilowatt saatlik bir elektrikli aracın sekiz yüz kilometre menzile ulaşabilmesi için neredeyse on on buçuk kilowatt saatlik bir yüz kilometrede enerji harcaması gerekiyor. Ancak bu biliyorsunuz teoride çok zor. Yani böyle Uludağ gibi yüksek yerlerden aşağı otuz kırk elli kilometre eğer iniyorsanız bu değerleri yakalayabilirsiniz. Ancak bu da kısa bir mesafe gidecekseniz. Yani siz Uludağ'dan indiniz ama ondan sonra da beş yüz kilometre gidiyorsanız bu veri de yakalanacak bir veri değil. on kilowatt saatlerden bahsediyorum. Şimdi bu kullanıcı deneylerini de buralara koyarım, görürsünüz. W L T P verisi çok aşırı iyimser bir veri arkadaşlar. Hangi markanın hangi verisi olursa olsun bu verileri yakalamak çok zor. Lütfen hemen inanmayın. Aracı alırken de buna göre almayın. Yoksa hayal kırıklığına uğrarsınız. Şimdi batarya kapasitesiyle aslında menzili hesaplamak çok basit. Yani siz seksen beş kilowattlık bir batarya kapasitesini on kilowatt saatlik, yani yüz kilometrede on kilowatt saatlik bir veriye böldüğünüzde araç sekiz yüz elli kilometre yapacak demektir. Eğer yirmi kilowatt saatlik bir enerji harcıyorsa burada da araç dört yüz yirmi beş kilometre yapacak demektir. Elektrikli araçlar ortalama on iki ile on altı arasında bir enerji harcama gerçekleştiriyorlar yüz kilometrede. Tabii hani biraz daha büyük işte B Y D gibi S U V modeller, togg gibi modellerde on sekiz, yirmi, yirmi birleri görebiliyoruz. B Y D tanklarda yirmi üç, yirmi dörtleri görebiliyoruz. Çünkü onlar biraz daha aerodinamiğe çok önem vermeden eski, e, nesil araçların, e, tasarım çizgilerine sahip. Çünkü insanlarımız hala biliyorsunuz hani Tesla'ya baktığınız zaman birçok kişi beğenmez. Hala eski nesil tasarım çizgileriyle insanların ilgisini çekmeye çalışıyorlar. Ancak on iki buçuk on üç kilowatt saatleri ben görülebileceğini düşünüyorum. on ikiyi görebiliriz. Çünkü Ioniq altıda da on ikileri gören arkadaşlar oldu ancak bunlar biraz normal kullanım koşullarında gerçekleşebilecek rakamlar değil arkadaşlar. Ya inişli bir menziliniz olması lazım ya da araçla seksen doksan kilometrelerde seyir yapmıyor, yapıyor olmanız lazım ya da çok fazla durkak oluşturmanız lazım ki rejeneratif frenlemeyle kazanabilirsiniz. Yani ben Mercedes'in seksen beş kilowatt saatlik bu C L A modelinin sekiz yüz kilometreleri göreceğine inanmıyorum. yetmiş kilometre hızla giderseniz evet belki sekiz yüz elliyi de görecektir ama hayatın olağan akışından çok çok uzaklaşmış oluruz. Elektrikli araç almak isteyen arkadaşlar hangi marka olursa olsun V T P L verilerini çok dikkate almayın. Peki biz bu verileri nasıl, nasıl değerlendirelim? Menzili neye göre karar verelim? Her yerde söylüyorum, V T P L verisinden yazın yüzde on beş, kışın da bölgesel yüzde yirmi, Erzurum'daysanız yüzde yirmi beş bile düşürebilirsiniz. Bunu size tavsiye edebilirim. Yani ortalama bir menzil verisi, gerçek bir menzil verisine ulaşabilirsiniz. Şimdi evet, bu araçları lansmanlara çağrılan tanıtımcı arkadaşlarımız var. Ben onlara YouTuber demiyorum ama tanıtımcı arkadaşlarımız e, markaların verilerini söylüyorlar sadece. Tabii markalar hani bunu kötüleyin diye sizi oralara çağırmıyorlar ama kullanıcı bu araçları işte oradan dinleyip işte ben sekiz yüz kilometre menzil yapacağım dediğinde ve altı yüz kilometre, beş yüz elli kilometre yaptığında bu sefer başlıyor elektrikli araçlar sektörünü, teknolojisini kötülemeye. Çünkü sekiz yüz diye satıldı. Bence yasal düzenlemeler de burada destek olabilir. Yani bu menzil konusunda sonuçta ticari bir şey. Ya bir ürünü satıyorsunuz ve taahhüt ettiğiniz özellik yerine getirilmiyor. Yani bu aslında ayıplı mal gibi bir şey oluyor. Bence E P A verisini araştırırsanız internetten, E P A verisi de çok önemli. E P A verisini araştırırsanız, çünkü gerçeğe biraz daha yakın. Hani Tesla'da mesela E P A verisi dört yüz otuz dört iken V T P L verisi beş yüz kilometre Juniper'da. Yani beş yüz kilometreyi kim görmüş derseniz muhtemelen Gökhan abi Uludağ e, videosundan aşağı indikten sonra bir Susurluk, oradan İzmir, oradan tekrar bir yapsaydı bence görebilirdi. Çünkü otuz kırk kilometrelik bir iniş ve bırakın harcamayı kazanımlı bir e, kilowatt saat değeri çıkıyor ortaya.
Ortam çok güzel. Evet, gürültülü, sesini çok beğendiğimiz araçlar var burada. Bu araçların yanında da ne yapıyoruz? Yemek yiyip bir şeyler içebiliyoruz. Aynı aslında Tesla Diner gibi diyebilirim. Tesla Diner yeni çıkmış bir konsept gibi gözükse de aslında bulunduğum yerde böyle Ferrari'lerin, Porsche'lerin, e, G T R'ların arasında yemek yemenizi sağlıyor. Aynı Tesla Diner gibi. Ama tabii bunun P R'ını Tesla çok iyi yapıyor. Aynı Juniper'da insanları sıraya soktuğu gibi. Menzil konusunda çok büyük sıkıntılar bizleri bekliyor. Elektrik alacak, elektrikli araç alacak arkadaşlar menzillere hemen inanmasınlar. İnternette araştırma yapsınlar. Gruplarda gerçek kullanıcı deneyimlerini sorsunlar. İnsanlar kaç kilometre nereye gitmiş ve gerçek menzili anlatan arkadaşları izlesinler diyebilirim. Evet, güzel böyle editörlü, on beş kişinin yirmi kişinin çalıştığı, her lansmanda yer alan YouTuber arkadaşları izlemek güzel oluyor. Böyle belgesel tadında, ancak baktığınız zaman bazen doğru şeyler duyamayabiliyorsunuz. Yani marka sizin ne bilmenizi, ne duymanızı istiyorsa onlar söyleniyor. Buradan da bunu belirtmiş olalım. Şarj hızlarından da bahsedersek, şimdi şarj hızlarında da bir aldatmaca oluyor. Baktığınız zaman normalde yüzde yirmi ile yüzde seksen arası hep belirtilirken şu anda yüzde otuzla yüzde seksene çıktı. Muhtemelen yüzde elli ile yüzde seksene çıkacak yarın öbür gün. Çünkü oradaki süreyi size ne kadar kısa gösterirlerse o kadar tabii daha iyi oluyor. Sizi daha iyi cezbediyor ama işin özünde baktığınızda, yani şimdi Mercedes C L A'dan bahsediyoruz. İşte diyorlar ki üç yüz kırk kilo, kilowatt saatlik hızlı şarj olabiliyor. İşte bu hangi ünitede var? Şimdi bunu alan arkadaş evet bunu alıyor ama üç yüz kırk kilowatt saati nerede görecek? Nerede bulacak? Hangi istasyonda bulacak? İstasyonlar ısındığı zaman ne oluyor? Bu sefer, e, soğutmaya enerji harcıyor. Ünite daha fazla ısınmasın diye kilowatt değerini kısıtlıyor. Yine alamıyorsunuz. Araç B M S'i bataryayı korumak için bu kilowatt saati kısıtlıyor. Yani bizim aracımız üç yüz kırk kilowatt saatlik bir şarjla, hızlı şarjla, hızla şarj oluyor diyorsanız şunu bilin. Sıfırdan yüzde yüze kadar üç yüz kırk hiçbir elektrikli araç şarj olmaz arkadaşlar. Yani o verilen pik değer yüz seksen ise de. Çünkü araç batarya ömrünü korumak için, soğutmaya enerji harcamamak için, çünkü batarya ve hücreler aniden, e, ısınma, e, ısınmaya kalkacaklardır. Çünkü birden yüksek kilovatı verdiğinizde yüzde seksenlerden sonra bunlar yüz elli, yüz seksen, yetmiş kilowatt saatlere düşer. Bunu belirteyim. Yani şimdi siz Mercedes C L A'yı aldınız, üç yüz kırk kilowatt saati taktınız. Ben on beş dakikada yüzde yüz olurum. Aa, olamazsınız. O üç yüz kırkı görürsünüz. Muhtemelen bir yüzde elli ile yüzde yetmiş arası, yüzde kırk ile yüzde seksen arasında o kadar hızı görürsünüz. İstasyon müsaitse o da. Yanınıza biri şarja takmadıysa, istasyonunuz, e, o kadar kilowatt saati destekliyorsa, yani birçok ihtimalin bir araya gelmesi gerekiyor. Ondan sonra bir yüzde otuzluk bataryanın yüzde otuzluk, yüzde kırklık kısmını öyle doldurabilirsiniz. Ancak yüzde seksenlerden, doksanlardan, hatta doksan beşlerden sonra on kilowatt saat, yirmi kilowatt saat alıyorsanız öpüp de başınıza koymanız gerekiyor. Maalesef gerçekleri söylüyorum.
Bu benim mesleğim, yapacak bir şey yok. Gerçeklerden bahsetmek zorundayım. Yoksa elektrikli araçlar teknolojisine iyilik yapmış olmam. Şimdi sizleri teknolojiyi burada öve öve anlatırım. İyilik yapmış gibi olurum. Ancak siz bu araçları aldığınızda ne olacaktır? Herkese bu aracın taahhüt ettiği verileri vermediğinden bahsedeceksiniz. Elektrikli araçlar teknolojisi şöyle üç saatte şarj oluyor, şu kadar menzil gitmiyor diyeceksiniz. Kavgayı baştan yapalım. Baştan anlatalım. Nelerle karşılaşacağınızı bilerek elektrikli araç alın. Mercedes C L A'nın yedi farklı sürüş testinde yedi farklı sürücünün ortaya çıkarmış olduğu verilerine bakalım. Bir sürücü yetmiş beş kilometre menzili on dört nokta yedi kilowatt saat bir enerji harcamış. Yani yüz kilometrede on dört nokta yedi kilowatt saat bir değer çıkmış. Bir diğeri altmış kilometreyi on altı nokta dokuz kilowatt saatle geçmiş. Diğeri yüz üç kilometreyi on beş nokta dört kilowatt saatle geçmiş. yüz on iki kilometrede on dört nokta yedi var. yüz kırk beş kilometreyi on dört nokta beş kilowatt saatle geçen var. yüz otuz iki kilometreyi on üç nokta altı kilowatt saatle geçen var. Ve en düşük veri de yedi kişinin arasında otuz iki kilometre ve on üç nokta otuz beş kilowatt saatlik bir veri elde etmiş. Bunlar aynı lansmanda farklı sürücüyle aynı aslında güzergahta ama farklı kilometrelerde elde edilmiş veriler arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi biz bu aracın evet aerodinamik katsayısı çok düşük. sekiz yüz volt mimarisi var. sekiz yüz volt mimarisi burada gerçekten çok önemli. Hani hızlı şarj için de çok önemli. Ee, ancak on kilowatt saatleri, on birleri görmek zor. Şimdi sekiz volt mimarisinden de ucundan bir bahsedelim. Bununla ilgili ayrı bir video çekecektim ama. Şimdi genelde elektrikli araçlar dört yüz volt mimari kullanıyorlar. An-, e, yeni nesil araçlar artık sekiz yüz volt mimarisine geçmek istiyorlar. Geçenler var. İşte Hyundai Kia grubu gibi, işte Mercedes'in bu C L A'sı gibi. bin voltlar konuşuluyor tabii bu arada. Şimdi buradaki amaç ne biliyor musunuz arkadaşlar? Elektrikte çok basit bir formül vardır. Voltajla akımı çarptığınızda wattı bulursunuz. Onu da biliyorsunuz yukarısı kilowatt, kilowattır. Şimdi biz voltu yükselttiğimizde akımı düşürerek aynı wattı bulabiliyoruz. Şimdi şuraya yazayım mesela. Bu örnekte gördüğünüz gibi bakın inceleyin. Evet, burada gördüğünüz gibi aynı kilowattı voltu yükselterek akımı düşürerek elde edebiliyoruz. Şimdi burada akımı niye düşürüyoruz biz? Çünkü akım olduğu zaman direnç oluyor ve dirençle birlikte de ne oluyor? Isıl kayıplar oluyor. Kablo ısınıyor ve biz yüksek akımlı bir sistem, tesisat kuracaksak e, akım yüksek olduğu için ne yapmamız lazım? Kalın kablo kullanmamız lazım. Kalın kablo kullanmamız maliyet demek. Çünkü kalın bakır kullan-, yani bakırın fazlalaşması demek. Aracın ağırlaşması demek. Isının artması demek ve ısı arttığı için de soğutmanın fazla yapılması demek. Bu da tabii bataryadan enerji alınması demek. Yani aslında sekiz volt mimarinin birçok avantajı var. Şarj noktasındaki avantajı da doğal olarak voltajı yükseltip akımı düşürdüğün zaman kablo inceliyor. Bayanların seveceği bir nokta. Hatta biz erkekler olarak bile konnektöre çok zor takıyoruz biliyorsunuz aracın şarj portunu. Çünkü eğer dört yüzlük bir ünitedeysek eğer, yani şu bileğim kalınlığında falan kablo oluyor. Doğal olarak oradaki maliyet de düşecek. İstasyonlardaki maliyet de düşecek. Şarj daha çok hızlanacak. Niye? Isınma olmadı-, olmadığı için bataryayı soğutmak zorunda kalmayacağız. Ya da istasyon kendini soğutmak zorunda kalmayacak. İstasyonlarda şöyle söyleyeyim, oluşan kayıp bizlere yansıtılıyor. Yani siz istasyondan, e, işte altmış kilowatt saatlik bir enerji aldıysanız, e, aracınıza altmış gelmiş olmuyor aslında. Belki de aracınıza elli beş geliyor, elli altı geliyor. Aradaki fark kayıp kaçak olarak bizlere yansıtılıyor. İşte sekiz yüz volt mimarisi, bin volt mimarisi ile birlikte de bunlar azalacak. Dediğim gibi kablo incelecek. Araçların da ağ-, ağırlığı azalacak. Bir elektrikli araçta ortalama yirmi otuz metrelik yüksek akım kabloları geçiyor. Şimdi siz dört yüzden sekiz yüze geçtiğiniz zaman bunun yarı yarıya hafiflemesi demek. Ee, bir metre kablonun iki kilogram olduğunu ortalama düşünürsek, yani koruma izolasyonlarıyla birlikte, yani baktığınızda altmış kilogramlık, hani yirmi metre bir tesisat olduğunu düşünün bir aracın içinde. E, bu altmıştan otuza düşüyor. Şimdi otuz kilogram çok düşük bir kilogram gibi gelebilir size, ancak bir otomotiv sektöründe bir aracı otuz kilogram hafifletmek çok büyük bir başarıdır. Ar Ge başarısıdır arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi beni izlediniz, dinlediniz. Teşekkür ederim. Beğeni atarsanız, hype yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Böyle içeriklerin gelmesi için bunlar tabii bizlere teşvik oluyor. Kulağınıza sağlık, vaktinize sağlık. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Burak Hoca ile kalın. Alet nalet.